Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün burada yazıyor. Tabu Xl kutu açılımını yapacağız. Kutuda neler var, neler oluyor. Yani işte öyle bir şeyler diyeyim. Perker'dan aldık. 2335 TL. Zordur almak. Şurada insanlar oluyor. Burası açılıyor. Size şöyle göstereyim ben. Şöyle. Cırt cırtlı yapmışlar. Açalım. Açtığımızda sağda ilk bir tane ayıcığımız çıkıyor. Şöyle. Bak, karnına bastırınca ötüyor. Şöyle mor bir tane oyuncak. Şurada da ipi var. Şurada ipi var. Bunu yana koyalım. Bir tane kum saatimiz var. Büyük kum saati. Oyunumuzun kartları var. Şöyle oyunumuzun tamamı. Tamamı diyorum. Oyunun kartları arkadaşlar bu. Oyunumuzun tamamı. <laughs> Evet. Bunda yani toplam 2 kart oluyor. 254 kart. Böyle çizerek var. 3 oyun, 4 artı oyuncu olması gerekiyor. Şöyle. Kırmızı, mor, mavi, bunlar oyuncularımız. Yani bunları buraya koyuyoruz. Ya da poşete. Ve ben poşeti çıkarmıştım. Poşet şu anda vefat etmiş. Yok. Poşet atılmış vallahi. Burada şöyle çizerek altı da var. Altını açalım hep birlikte. Hop. Altını da açtığımız oyunun amacı var. Bir tane kullanım kılavuzu. Siz ne olduğunuzu gördünüz zaten. Biliyorsunuz. Bir tane oyun kılavuzu var. Kutu zaten baktığımızda çok güzel oluyor. Kafelerde, internet kafelerde falan oynayın. Sizde varsa Eskişehir'de yok. Şöyle ben size göstereyim. 15 kelime.
Şöyle. Bunları buraya, kullandıklarımızı buraya, kartları, mavi kartları buraya, sarı kartları, yeşil kartları, kırmızı kartları buraya koyacaksınız. Arkadaşlar bu arada bir tane otel yanmış. Herkesin haberi varsa. Arkadaşlar pardon, yanlış kapattım. Böyle kapatmayın, böyle kapatın. Daha kolay kapatılıyor böyle. Maviler tabii ki de şey, bunu böyle koymuyoruz. Bir tane oyun kullanım kılavuzu. Bu oyunu ben çok seviyorum. O kadar aşırı çok seviyorum. Beyaz kum saati. Yana bakalım bir de. Yanda da kırmızı kart var. Mavi kart var. Sarı kart var. Şöyle gözüküyor yandan. Mavi kart var. Bunların kartları küçük. Ben bunu çok beğendim. Yasak kelimeninki kötü arkadaşlar. Benim için. Ben beğenmedim. Bu daha güzelmiş benim için. Yani artı 12 yaş. Ama biz 8 yaşındayız. Çocuklar da oynayabilir. Yani bizde izin var. Bunları. Arkadaşlar bu arada bunu böyle çıkarmayı unutmayın. Tabii X'larımızı çok beğeniyorum. Arkadaşlar 15 kelimede ne yapacağımızı söyleyeceğim size. 15 kelimeler. Bir tane kelime seçeceksin. Mesela siz 1, 2, 3, 4, 5, 6 kelime seçtiniz. Bulacaksınız. Mesela diyeceksiniz bundan ağaçta var, hani bir tane yeşil oluyor falan diyeceksiniz. Çizerek de bir tane kartta mesela hayalet diyor. Oraya kağıda hayalet çizeceksiniz. Hayalet çizeceksiniz. Siz kuklada ne yapacağınızı biliyorsunuz. Siz o oyunu oynamayacaksınız. Ben biliyorum, kuklaya bakacaksınız. Abi ben bu kuklayı çok sevdim. Öpeyim mi lan? Arkadaşlar bunu çıkartalım. Bekleyin. Çıkartalım, bu bir rahatlasın. Dostum. Yine mi? Evet, çıkartıyoruz.
Oyunumuzun amacı çok iyi yapmışlar. Gel. Arkadaşlar şöyle ben şeye baktım da şöyle falan tutuyorlarmış. Şöyle. Bunu neden tutuyorsunuz? Beynine kan mı gitsin lan bunun? Vurunca da acıyor ha. İçine bir şey koy. Ama ben içine nasıl zil koymuşlar bunu? Arkadaşlar istiyorsanız bunu da şöyle üst üste koyabilirsiniz ama ben koymayacağım. Çünkü ben koymayacağım ben. Evet, bunu da böyle koyalım. Arkadaşlar bu kelime oyunu. Arkadaşlar bu kelime oyununu ben çok beğendim. Pardon, şarjı bitiyordu demin de. O yüzden yapamadım. Kelime oyunu gayet de güzel. Yani biz buna zeka oyunu diyoruz. Gerçekte de zeka oyunu değil. Yani zeka oyunu falan diyorlar. Yani benim babaannem falan bilmiyor. Lan! Bekle girmiyor lan. Biz yanlış mı taktık? Yanlış taktık da ben yine taktım. Doğru takmışız. Şöyle. Çok güzel. Bekle arası yasak kelimeleri getireyim ben hemen. Bekleyin. Ben yasak kelime. Ha, aldım. Tabuyu geçelim. Yasak kelimelerinki kötüymüş. Ben beğenmedim. Kuklasını beğenmedim çünkü. Bekle abi, sizin için değil, içini açacağım ben. Abi dağılmış. Abi bak ben bunu sevmiyorum işte. Bu dağılmasını, büyük olanı sevmem abi. Ama sadece kuklaları seviyorum abi. Kukla ellemeyi. Lan çıkmış oğlum. Bekle lan, çıkmış. Evet çıkmış. Bunu istiyorsanız çıktıysa benim için yapacak bir şey yok abi. Bu çıktıysa bunu bunun içine koyun. İplerin içine. Ben kendim yaptım bu ipi. Tabii ki de taşmasın diye. Taşınca kötü oluyor. Şunun kötülüğüne bak. Çok az sünger koymuşlar.
Bence Tabu X açın. Bulun. Bu daha güzel. Ben bunu çok beğendim abi. Yasak kelimeyi beğenmedim. Ama bununkisi fazlaymış abi. Kartları fazlaymış. Yanıma yanaşıyor. Abi bak ilk çıkarıyorsun ya. Ondan sonra bu girmiyor. Ben de neden oluyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ben tüm oyunlarımı getireyim. Sizin için istiyorsanız ya da getirmeyeyim. Diğer videolarda öğrendiğim zaman çekeriz. Tabu X açımızın dışını gösteriyorum. Aa, buraya böyle çok şey yapmışlar. O böyle. O. Bakın abi. Kullanım kılavuzu, oyun kılavuzu. Kuklamız. Arkadaşlar burada mavi gösteren şeyler mavi kartlara için uygun. Bu arada. Benim oyun yerim de var. Tabii kaç tane oyun var? 1, 2, 3, 4. En sondaki oyunu size göstermeyeceğim. Çünkü o çocuk oyunu. Yani ben sizin için büyük oyunları falan aldım. Yani abi kaç TL'ye aldım ben bunu bilmiyorum. Ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Video beğenmeyi unutmayın. Bye bye diyorum. Park yerden aldım arkadaşlar. Siz almayın. Siz almayın bence. İstiyorsanız alın, istiyorsanız almayın. Yani 2335 TL. O zaman diyoruz ki bye bye.